Arkadaşlar, ben Trollmosyon. Bugün sizinle beraber Göster oyununu oynuyoruz. Eyes. Evet, bu oyunu eskiden ben de oynuyordum. Tanıtımı adına. Devam et. Evet, 20 tane para bulmalıyız. Para. Para ver bana para. Bu, o. Beleş 3 para. Ne? Neyse. Bunda ne var? Burası garip görünüyor. Birisinin burada olduğunu hissinden kurtulamıyorum. Ama burası boş. Eminim kontrol ettim. Ben de öyle zannediyorum. İnşallah. Aa, burada kitaplar var. Bakayım. Adam burada ne yapıyordu? Lanetli kitaplar. Ritüeller ve kurbanlar. Bu iyi alamet değil. Bence de değil. Bir dakika, oyunlarını bari. Aa. Ya bugün çok mantıksız bir şey anlattım şimdi. Ya Trabzonspor birinci onu. Ama oyunun sesini açmalıyım biraz. Sinema sesini geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geldi. Geldi. Ben bu oyunu iniyorum. Hayır, yakınlarda bir yerde. Seslere bak. Bu nasıl ses be? Allah! Abi. Abi. Abi umarım, evet sayın umarım sınırları görmüşsünüzdür. Allah rahmetimize kavuştu. Seni. Evet. Abi ben bu oyundan biraz korkmadım değil.
Anahtar neyse ki içeriye girmiyor. Bakalım. Gelmediğin bir dakika. Gelmediğin söz vermişsin. Of, o ne neydi? O ses neydi? Hayır, hayır. Allah. Eyvahlar olsun, tekrar geldi. Eyvahlar olsun. Bu nasıl bir ses? Hitler. Abi ben 3 tane göz alayım, reklam isteyeyim, geliyorum hemen. Hop be. Evet, 3 tane göz aldım. Tabii reklam istedik. Bakalım. Oo. Sadece vurmaya devam etti. Kim etti? Hayır, imkansız. Bu o mu? Nasıl? İmkansız gördüm. Bir dakika, orada bir tane el mi vardı? Bir dakika, haritayı kontrol edeyim. Evet. Evet. Tamam. Aa. Vay be. Fiui mi? Fiui mi? Bu nedir? Hı? Abi bir yerden rüzgar sesi geliyor ama. Tamam, buraya girelim. Bir numara. Bakalım. Bir başka bir numara. Oo, testere yararlı olabilir. Buralarda sessiz olmalıyım. Hani kapıyı açacak gibi bir hissim var ama. Oo. Şu anda burada olmaktan başka her yerde olmayı çok isterim. Ben de. Abi paranormal varlıklar mı? Neyse, ben birazcık piyano çalayım.
Evet, dünyanın en iyi piyanisti. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Aynen. Bakayım. Gelsin. Ana, burada göz varmış ya. Sana ihtiyacım vardı. Neden gelmedin? Yapamadım. Beni kilitledi. Denedim. Abi neyi denedik biz? Biz neyi? Burada. Burada. İmdat! Abi bitir bitir. Evet arkadaşlar. Maalesef. Evet. Bence videoyu bitirelim. Çünkü az kalsın altıma yapacaktım. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve sonrasında da like atmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.